Böyle yeni yeni videolar yapacağım. Çok yakın. Kamping olarak yeni yeni videolar yapacağım. Şimdilik size şöyle Viyana'nın yollarını göstermek istiyorum sadece. İşte bura Fransa. Yeni yeni yerleri göstermek istiyorum ben size. Böyle şey etmek için yani. Şimdi sokaklarda yürüyorum. Viyana'nın sokaklarında. Bir alışveriş merkezi var. Oraya gitmek istiyorum şimdi. Orayı da göstereceğim ben size. Sadece ne diyeceğim? Sadece bir Aleykümselam. Sadece şöyle bir etrafı göstermek istiyorum ben size. Şöyle bir Viyana sokakları işte. Çok yakında kamping yerleri de var. Orayı göstereceğim ben size. Dışarısı bayağı soğuk ama. Çok soğuk. Ellerim dondu. Onun için alışveriş merkezine gidiyorum şimdi. Bir bakalım ne var orada. Yürüyorum işte. Bu videoyu niye o kadar uzun ediyorum? Çünkü mesafeyi görmek için. Yani yayan yürüyerek mesafeyi göstermek istedim size.
Sadece göstermek istedim size. Şöyle sokaklar işte. Yeni sokakları. İkinci partide görüşürüz.